Muhteşem tatlı tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir kek tarifiyle geldim. Muzlu, çikolatalı harika bir kek hazırladım. Videomdaki tüm detayları atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle uygun bir kabın içerisine üç adet oda ısısında bekletmiş olduğum yumurta ve bir su bardağı toz şekeri alıyorum. Mikserimle çırpmaya başlıyorum. Şeker ve yumurta köpük köpük olup beyaz bir kıvam alana kadar yaklaşık üç dört dakika çırpıyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Şeker ve yumurta istediğim kıvama gelene kadar çırptım. Şimdi üzerine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Mikserimle kısa bir süre çırpıyorum. Daha sonra kuru malzemelerime geçiyorum. iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı eleyerek ilave ediyorum. Eklemiş olduğum malzemelerimi mikserin düşüklerinde kısa bir süre sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Ardından üç yemek kaşığı kakaoyu da ilave ediyorum. Tekrar mikserimle karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Evlerimizde bulunan klasik boy su bardağı ölçüsüdür. Görmüş olduğunuz gibi kısa bir süre mikserle karıştırdım. Daha sonra spatula ile hamuru toparlıyorum. Artık kek harcım hazır. Şöyle sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Şimdi içerisine üç adet ezmiş olduğum muzları da ilave ediyorum. Bu arada kullanmış olduğunuz muzlarınız olgun muz olursa çok daha güzel bir tat olacaktır. Ben o şekilde hazırladım. Eklemiş olduğum muzu spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra çikolataları ilave edeceğim. Daha sonra bir su bardağı bitter damla çikolatayı da ilave ediyorum. Tekrar spatulamla kek hamurumu toparlıyorum. Muzlu çikolatalı kek hamurum pişmeye hazır. Önceden margarinle her yerini yağlamış olduğum kek kalıbıma kek harcımı döküyorum. Önceden ısıtmış olduğum altı yüz derece yüz yetmiş derece fırında kırk dakikada pişirdim. kırk dakikalık bir sürenin sonunda kekimi fırından aldım. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem görünüyor. on beş dakika dinlendirmiş olduğum kekimi ters çeviriyorum ve kalıptan kolaylıkla görmüş olduğunuz gibi çıkartıyorum.
Çikolatalı keki bir de böyle muzlu deneyin derim. Hakikaten çok lezzetli oluyor. Umarım dener ve beğenirsiniz. Benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi sizlere içinin yumuşaklığını da yakından göstermek istiyorum. Oldukça pratik ve çok lezzetli bir tarif hazırladık. Bir muhteşem lezzetin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.